Evet sevgili seyirciler, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Survivor All Star'ın büyük finalinde dakikalar sonra şampiyonu hep beraber öğreneceğiz. Daha önce de söylediğim gibi dört aylık bir süreç ve bu sürecin sonrasında büyük bir mücadelenin sonrasında Survivor All Star'ın şampiyonu artık ortaya çıkacak. Ee, tahmin ediyorum üç dört dakika var e, sonuçlar için ve bakalım kim şampiyon olacak? üç dört dakika içerisinde öğreneceğiz ve e, bu yılın, koca bir yılın şampiyonu kim? Bu sorunun cevabını canlı yayında bu akşam öğrenerek sezonu bitireceğiz. Ee, iki yanımıza da gönülden bir kez daha başarılar diliyorum artık. Sonuçları almamız için e, yönetmenim uyarıyor. Yaklaşık e, dört beş dakika var diyor. Ve e, noterimizin onayını bekliyoruz. Noterimiz onaylayacak ve ondan sonra sonuçları açıklayacağız. Ben o sırada e, her sene e, olduğu gibi bu sene de e, birkaç bilgi ve teşekkür e, etmem gereken isimler var. Onları paylaşmak istiyorum. E, öncelikle sevgili seyirciler e, hatırlatıyoruz. Survivor All Star'ın yeni sezonunun castingi başladı. Yani başvurular başladı. Bunu özellikle bugün söylüyorum çünkü Survivor seyreden seyircilerimiz zaten yarışmayla ilgilendiği için onları çok ilgilendiriyor. Başka yarışmalar arasında tanıtım girdiğimiz zaman sonuç itibariyle Survivor sevenler seyretmiyor olabilirler. Şu anda T V sekiz nokta com nokta t r'den Survivor'ın yeni sezonuna iki bin on altıya başvuru yapabilirsiniz. Bunu hatırlatıyoruz. Yeteneksizsiniz Türkiye'nin yarı finalleri pazartesi günü başlıyor. Yarı finaller ve finaller var. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma Yeteneksizsiniz Türkiye'nin yarı finallerini seyredebilirsiniz. Ve ondan sonraki haftada yine o sezonun, bu sezonun daha doğrusu birincisinin kim olduğunu öğreneceğiz. Bunu da hatırlatıyoruz. Ve hızlı bir şekilde hemen teşekkürlerime geçmek istiyorum sonuçlar gelene kadar. Öncelikle bizi burada çok güzel ağırlayan, artık dostumuz, kardeşimiz olan sevgili Kaya kardeşler Burak ve Doruk Kaya'ya çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Yani bundan beş yıl önceydi galiba Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geldik, bir final yaptık. O kadar unutamadık ki her sene e, buradayız. E, onlarla birlikte olmaktan çok çok mutluyuz. E, bu güzel tesisi Türkiye'ye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kazandırdıkları için de ayrıca onlara teşekkür ederiz. Evet. T V sekiz çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, bütün T V sekiz çalışanlarının emeği var Survivor All Star'da. Reklam ekibimize çok çok teşekkür ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz böyle büyük bir bütçeyi reklamlarla karşılayabiliriz ancak. Onlar gece gündüz reklamları getirerek bizim bu prodüksiyonu daha görkemli bir şekilde yapmamızı sağladılar. Sevgili Arzu Umurdağ, Emre Taylar ve Ayca Taran'a ve bütün ekibe çok çok teşekkür ediyoruz. Bülent Kasapoğlu'na çok çok teşekkür ediyoruz yine. Bütün uçuşlarımızı ayarladı Bülent abimiz. Onu çok seviyoruz. Hiç yarı yolda kalmadık.
Kuş gibi uçurdu bizi. Ee, İnan abimize çok çok teşekkür ediyoruz. Sevgili İnan Toker, o bizim için e, bir efsane. Ee, İnan abi de buralarda mı? İnan abi. İnan abimiz burada. İnan abi çok teşekkür ediyoruz. Varlığıyla e, ve sağ olsun kalbiyle, tabii ki en önemlisi e, o uzmanlığıyla, e, dünyada eşi olmayan e, uzmanlığıyla fiziksel e, sorunlarımızda her zaman yanımızda oldu. Hem bizim hem yarışmacılarımızın, e, ona çok çok teşekkür ediyoruz. E, Veysel kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. E, Survivor'ın en başından beri, e, ilk Survivor'dan beri beraberiz onunla. Çünkü daha öncemiz bile var. Acun Firarda'dan beri her zaman yanımızda. Ee, yarışmacılarımızı en zor günlerinde Birleşme Partisi'nde e, başka bir şekle soktu ve hayata döndürdü. Çok teşekkür ediyoruz ona ve ailesine de, e, böyle değerli bir insanla birlikte olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Ee, sevgili Fulya Terim'e çok teşekkür ediyoruz. Ee, Fulya abla seni çok seviyoruz. Her programdan sonraki yorumlarını çok özleyeceğim. Ee, sana göre bir program bulacağım en kötü. Onu da yorumlarsın. Ee, yeni sezonla ilgili de değerlendirmelerini bekliyoruz. Sevgili Fulya Terim e, bizim için çok çok değerli. Programımıza her zaman büyük destek veriyor. Ee, T V sekiz e, yayın ekibine çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Bilgin ve Mert, e, her seferinde e, kanaldayım abi merak etme diyen Bilgin ve Mert, e, bir dekor yaptırdıklarını öğrendim. Aslında evden bağlanıyorlarmış bize yıllarca. Ama olsun, görevlerini başarıyla yerine getirdiler. Ee, sevgili e, Bilgin, e, dekorun çok güzel. Her bağlantımızda seni işte zannettim ama yayını çok güzel takip etmişsin. Ee, senin sayende e, yayın akışında her zaman sorun yaşamadık. Ne demekse o. Evet, internet ekibimize çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, sevgili Oktay Yılmaz başta olmak üzere bütün internet ekibimiz e, her zaman e, en güzel hizmeti vermeye çalıştılar, sağ olsunlar. Üç adama çok teşekkür ediyoruz. Niye teşekkür ediyoruz? Programımızı seyrettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Yani katkınız oldu mu çocuklar? Olmadı. Hani sizi herhangi bir skeçte gördük mü? Görmedik. Ama sizin o kalbiniz var ya, o kalbiniz bize yeter. Hep bizimleydi. Çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, benim değerli kardeşlerim, Ee, özellikle geçen seneki skeçlerini hatırlıyorsunuz herhalde. Onlar da on yılın en güzel skecini yaptılar. Ee, ve e, ne kadar yetenekli olduklarını bir kez daha ispat ettiler. O yüzden onlara da buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, sevgili Hüsnü Güreli'ye çok teşekkür ediyoruz. Ee, Hüsnü abimiz de her zaman yanımızdaydı ve programımıza çok değer ve önem verdi. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Eşine Asuman Hanım'a da teşekkür ediyoruz. Hüsnü abi, e, teşekkür etmezsem sorun yaşarsın diye Asuman Hanım'a da buradan teşekkür etmiş olayım. Ee, görsel ve ses hizmetlerimizi sağlayan Nev Yapım ve Gramofon'a çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, ve e, teşekkürlerimizi bitiriyoruz. E, tahmin ediyorum iki dakika ya da bir dakika var. Ee, ben kusura bakmayın çocuklar, artık oylama nasıl olsa bitti. Ee, daha rahat konuşacağım. Merve ve Turabi e, birer söz daha vereceğim. Sonra da sonucu açıklayacağım. Çünkü e, yönetmenim bir dakika kaldı diyor. E, Merve senle e, başlayalım. Bana e, tabii duygularını anlayabiliyorum ama bir dakika içerisinde ya şampiyon olacaksın ya olamayacaksın. E, böyle bir insanın duygularını öğrenmek istiyorum açıkçası ben. Söz sende.
Vallahi şu an upuzun bir çizgi var. Onun üstünde duruyoruz.
Ve o çizginin ya önüne geçeceğiz ya arkasına düşeceğiz. Artık o kadar kısa bir zaman var. Her şeyi yaptık buraya kadar. yüz otuz gün, yüz kırk gün boyunca mücadele verdik. Çok stresli anlar, acı verici günler yaşadık. Aç kaldık, açlıkla mücadele, psikolojiyle mücadele. Her şeyi verdik. Ee, izleyen izleyicilerimiz takdir ettiler ya da etmediler. Şu an buradayız. İki kişi finaldeyiz. Bu saatten sonra artık sadece bekliyoruz. Gerçekten inanılmaz derecede heyecanlıyım. Ne olacak, ne bitecek bilmiyorum. Ee, herkese sonsuz kere teşekkürler ediyorum. Öncelikle size ve ekibinize teşekkür ediyorum. Bize yüz kırk gün boyunca baktınız. Her türlü her şeyi yaptınız. Gerçekten çok teşekkür ederim. Söyleyecek fazla bir söz yok açıkçası. Burada olduğum için gerçekten çok mutluyum. Bu finalde yer, yer aldığım için çok mutluyum. Çünkü ilk başta buraya geldiğimde hayaldi. Bu gerçek oldu ve burada oturuyorum. Bakalım ne olacak? Ne bitecek? O kupa bize gelecek mi? Bekliyoruz.
Turabi e, uyardılar. Bir iki dakikadan daha az süre kalmış artık. E, sonuçlar gelecek. E, sana da söz vermem lazım. Artık oylama bitti. Benim öğrenmek istediğim senin duyguların tamamen. Yani ya iki dakika içerisinde şampiyon olacaksın ya olamayacaksın. E, büyük ödül ya kazanacaksın ya kazanamayacaksın. E, merak ediyorum neler hissediyorsun.
Abi babam hep derdi oğlum kendini her zaman en kötüsünü hazırla. İyisi olursa sana hediye olur diye. Ben de kendime en kötüsünü hazırladım abi. İkinciliği hazırladım. Birincilik olarak da kardeşim Merve'yi gördüm. Hakkıdır diye. Ben o yüzden ikinci olarak kendimi görüyorum şu an. Siz açıkladığınızda ikinci olursam şaşırmayacağım. Birinci olursam da hediyemi alacağım, sevineceğim. Bugün finalde de üç Temmuz abi. üç Temmuz benim doğum günüm. Eğer... Aynen abi. Valla bizim aile kültüründe abi böyle doğum günü partileri, hediye mediye hiç olmadı. Ben de hayatım boyunca hiç doğum günü hediyesi almadım. Olursa birinci olursak abi ilk doğum günüme, doğum günü hediyemi alacağım. İnşallah olur abi, ne diyeyim.
Evet. E, ikinize de artık bundan sonra Evet, doğum günün kutlu olsun diyoruz Turabi. Ee, ve e, oy sonuçları bakalım sana mı müjde verecek, Merve mi? Bunu da artık merakla bekliyoruz. Son e, üç isim kalmış, onları da hemen e, kısaca geçelim. Sevgili Uğur Durul e, sağ olsun her programı seyretti, ona da çok teşekkür ediyoruz sevgili seyirciler. Mete Horozluoğlu e, sağ olsun Survivor fanatiği, onu da çok seviyoruz, teşekkür ediyoruz. Ali Sabancı sağ olsun programımızı seyrettiğini hep söylüyor. Ona da buradan ailesiyle birlikte e, çok çok teşekkür ediyoruz. Ve son olarak da sevgili seyirciler, e, bundan dokuz ay önce başladığımız e, T V sekiz macerasında e, gerçekten e, her şeyini ortaya koyup e, kanalı zirveye taşıyan e, bütün isimlere ayrı ayrı teşekkür ederken Aslı Çin'e de burada çok teşekkür ediyoruz. Ve e, dediğim gibi bizim için bir rüyaydı. Survivor All Star e, tabii ki e, yarışmacılarımız için çok önemli bir projeydi ama inanın kanalımız için de e, çok önemli bir proje oldu. Ve e, T V sekiz e, dört aydır e, bir numarada e, Survivor bizim için de e, çok hayırlı oldu. Bizim de her zaman en sevdiğimiz proje oldu. E, seyircilerimize buradan da çok çok teşekkür ediyoruz son olarak. E, onlar da bizi buraya kadar sağ olsunlar ilgileriyle e, taşıdılar. E, elimizden geldiğince e, size layık olmaya çalışacağız. E, sevgili İsmail, e, evet rica ediyoruz. Teşekkür ederiz. Evet. Şimdi elimde artık sonuçlar var. Bu sonuçlar koca bir sezonun sonucu. Oylama sonuçları. İki isimden birisinin Survivor All Star'ı kazandığını açıklayacağımız zarfı şu anda elime almış durumdayım. Ee, bu zarfın içinde şampiyonun adı var. on yılın şampiyonun adı var. Merve mi, Turabi mi? Kim şampiyon olacak? Onun cevabını artık alacağız ve açıklayacağız. Evet. SURVİVOR All Star'da büyük bir sezon sonunda bu akşam Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde büyük finalde karşılaşan iki finalistimizden Geceyi seyircilerimizin kullandıkları S M S'lerde daha çok oy alarak, daha fazla oy alarak bu büyük sezonu birinci olarak bitiren All Star'ın şampiyonu olan ismi açıklamam gerekiyor. Survivor All Star şampiyonu Turabi!